Başlayalım ufak ufak, belki heyecanınızı alırız.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Süreli yayınların bir bütün oluşturan, değişik tarih, numara taşıyan baskılarından her biri.
Süreli yayınların bir bütün oluşturan değişik tarih, baskı, at, atıf,
Değil. Baskı diyor. Şöyle, süreli yayınların bir bütün oluşturan, değişik tarih, numara taşıyan baskılarından her biri.
dergi, aylık
Mesela e, Nisan nokta nokta.
baskısı, Nisan,
Baskısı demeyiz de bir şey deriz.
Nisan, harf alabilir miyim?
Tabii ki harf aldık.
Sayısı,
Sayı doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Geldi bile. Denizcilikte vinç ve diğer makinelerin çevrilmesi için verilen komut.
hadi falan. <laughs> Um,
<laughs> Hadi, iyi fikir aslında.
<laughs> Vira mı?
Ne?
Vira.
Vira doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime ve isim soylu bir sözcük e, soracağız.
Tek kelime.
Yöresel olarak yaygın kullanılan bir kelime.
Yöresel, tamamdır.
Gelsin bakalım. Küçük bohça.
Heybe.
Değil, değil.
Heybe değil.
Değil.
Küçük bohça, sepet, kon, kon, kocuk, gocuk.
Değil. Değil. Harf mi?
Harf.
Harf aldık.
Çerçime.
Değil.
Çanak, torba, çanak, ça, çar, çar, çombak, çırak, <laughs> çırıp, çırık, çırka, çırpa, çır, çırk.
Tek bir sesli harfli bütün kelimeyi bilirsiniz. Yok. Ba- başka? Yok yok başka. İyi başladınız ama değil. Bir harf daha mı?
Harf, harf.
Harf alabilir miyiz?
Çır, çırık, çarık.
Değil.
Ne ya?
Küçük bohça.
Çor, çoruk, çarık.
Nokta noktanı al da gel falan denir.
Harf alabilir miyim?
Harf aldık. Ha?
Çıtkı, çıpkı, çı, çık, çık, çıtkı, çıpkı, çı, çıkıt, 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 çıpıt, çıkıt, çık, çıkı, çıkıl, çıkıt, çıkış, çıkır, çıkıt, çıkıp, çıkız, çıkız, çıkıp, <laughs> çıkıl, çıkış, çıkıt, çıkım, çıkın, çıkın, çıkın.
Yok, bir saniye. Çok iyiydi bu. Ha, son, değiştirin son harfini. Şimdi duyulmuyor. Çıkın doğru cevap. Gerçekten Allah'tan yirmi dokuz harfli bir alfabemiz var. Maazallah Sanskritçe falan olsaydı sabaha kadar buradaydık dilimiz. Ee, gerçekten tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, siz İzmirli olduğunuz için acaba çıkına başka bir şey mi diyorsunuz?
Ya buraya gelirken heybe kelimesini kullanmıştım.
<laughs> Olabiliyor çünkü.
Dedim bu yarışmada çıkar mı acaba? Onu görünce direkt aklım heybeye kaydı.
Heybe, aynen.
O yüzden
Maalesef küçük bohça değil heybe.
çıkın hatırladım zaten, evet.
Aynen. Çıkın.
Olsun.
Çıkın olacaktı. Oldu da nitekim. Beş harfli bir diğer kelimemizin sorusu geliyor. Gelsin bakalım. Şehrin merkezinden uzak ve çoğunun eğitim düzeyi düşük yoksul halkın oturduğu semt.
Varoş mu?
Ne?
Varoş.
Varoş doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soracağız size. Gelsin bakalım. Şüpheli ölümlerde Adli Tıp Kurumu'nda yapılan naaşı inceleme işlemi, otopsi doğru cevap.
Otopsi. Yanlış söyledim.
Harika cevap verdiniz. Ee, ben tamamlamak zorundayım diye şey yaptım.
Tamamdır.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Dili geçmiş zamanda bir sözcük sormaya karar vermiş editörümüz.
Dili geçmiş zamanı. Tamam.
Ee, neden? Nostalji yad etmek istedi demek. Yapıştıralım efendim soruyu. Para veya başka bir şeyin sahibine ulaştırıldığını gösteren belge.
Alındı.
Ne?
Alındı.
Alındı, doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Efendim batı kökenli bir sözcük, el işlerinden geliyor. Hadi buyurun. Allah Allah. Bir kumaşın kenarlarına tel tel ipliklerine ayrılmaması için yapılan seyrek ve çapraz dikiş.
Çapraz dikiş.
Hmm.
Yama değil.
Değil, değil, değil.
Kenarlarına.
Yok, yok.
Şey. Halı paspas kenarı. O, o mu?
Fransızca kökenli.
<laughs> Harf alabilir miyim?
Harf alın, harf alın. Harf aldık.
Harf alabilir miyim?
Versene be. Ha. Evet.
Tel tel ipliklerine ayrılmaması için seyrek dikiş.
Evet. Evet Selin Hanım.
File mi?
Ne?
File. Ne file?
E, ne he?
Sağ, sol file, sağ file, orta, nafile.
Değil değil. Fransızca kökenli.
<laughs> Harf alabilir miyim?
Nafile değil tabii. Har harf aldık. Heh.
Tüfile, tül, tül file, tül file.
Yok.
Hayır, tüs, tük,
Yok değil. Yok.
süm, tül, süm, süm file, süt file.
Heh. Ne? Güzel gidiyorsunuz.
Süm file, süt file, sük, süm file, sük file.
Israrla onu diyor. Evet.
Ne?
Devam. Değil. Evet. De doğru gidiyorsunuz. Burayı değiştireceksiniz.
Sül mü? Dül, dül file, sül, sük, süt file, süç, süç file, sül, süp, süp file, süş file,
Hayır canım. Sürfileden hemen yanına geçsenize.
sürfile, sürfile.
Ne? Sürfile doğru cevap.
Aa, hiç duymamıştım. Hiç duymamıştım.
Duymadığınıza ben de emindim zaten. Büyük geçmiş olsun. Ee, gerçekten sürfile bizi bitirdi sevgili izleyenler.
Teşekkür ederim. Şans oldu.
üç bin yüz puanımız var. Hiç fena durumda değiliz puanda ama bir dakika otuz saniyemiz var.
Evet, o gitti biraz.
Orada biraz e, hızlanmamız gerekecek.
Evet.
E, efendim ikinci yedi harfli kelimenizin sorusu gelecek. Arapça kökenli ama bilinen bir sözcük. <laughs> Buyursunlar. Şaka yollu olarak girdiği ortama uğursuzluk getiren kimseler için de söylenen, dinin buyurduğu biçimde henüz yıkanmadığı için temiz sayılmayan kimse.
Mendebur mu? Münafık.
<laughs> Hayır.
Abdestsiz mi?
<laughs> Evet, ona bir, bir şey diyoruz ama.
<laughs> Abdestsiz. Cenabet.
<laughs> Cenabet doğru cevap.
<laughs> İnanılmaz. Bunda gülünecek ne var değil mi sevgili izleyenler? İki kelimeden oluşan bir e, cevaba ihtiyacımız var.
İki kelime.
Anatomiden geliyor. Anatomiden geliyor deyince de insana bir korku salıyor tabii şeyden, bir önceki sorudan sonra. Bir bakalım ne geliyor acaba?
Eyvah.
Tıp bilimindeki adı uvula olan damağın gerisinde asılı şekilde duran doku parçası.
Küçük değil.
Küçük değil, doğru cevap. Efendim eski, eski bir kelime değil ama biraz eskilerde kalmış bir söz e, olarak tanımlamış e, editörümüz.
Arapça mı?
Yok değil. Gelsin bakalım soru.
Sekiz harfli mi?
Evet. Kısa boylu ve etine dolgun kimseleri niteleyen bir sıfat.
Do dombalak mı?
Ha?
Ne? Hayır. Dombal baca... Do
Hayır hayır. O de, doğru, bir harfin değişmesi lazım.
dostbal, don, dombak.
Hayır, demin dediğiniz heh, dombalak da bir harfin değişmesi lazım.
Dombalak. Do, dombalak, dosbalak, tosbalak, do, do, tosbalak.
Hayır hayır canım. Hayır canım, o değiştirdiniz diye geri...
To, tombalak.
Tombalak doğru cevap.
Ay. Neler yaşıyoruz.
Dombalak ne ya?
<laughs> Dombalak denmez mi?
<laughs> Dombalak işte fazla samimi olunca diyorsunuz.
Evet.
Gerçi yine İzmir'de belki dombalak deniyordu.
Olabilir.
Bilemiyoruz ki sevgili izleyen.
<laughs>
Efendim dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım.
İki kelime.
İki kelime. Sanat ve mimaride kullanılan bir bütünün parçaları arasındaki en estetik uyum.
Ahenk. Ne ahenk?
Değil değil.
Uyum.
İki, harf, iki kelime. Ee, sanat ve mimaride kullanılan bir tabii ki o.
Bir bütünün parçaları ahenk. Harf alabilir miyim? Ay, ay harf senet gerek.
Estetik uyum böyle bir hani e, şeyde böyle
Nas, esans, şey, ortam. Neyi harf alabilir miyim?
ünlü, ünlü isimlerin yüzlerine falan bakılır bu var mı diye.
Altın oran ya.
Altın oran doğru cevap sevgili izleyenler. Gördünüz mü? <clears throat> yirmi bir saniyeniz kaldı. Ee, üç tane de sorunuz kaldı.
Üç soru.
Yani üç beş saniyede paketlememiz lazım artık bana sorarsanız.
Evet, hadi bakalım.
Efendim yine dokuz harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Halk arasında yaygın kullanılan e, bir e, kelime bu. Gelsin bakalım.
Tamamdır.
Kimisinin Allah vergisi olarak yemeğe kattığına inanılan ekstra tat.
El lezzeti.
El lezzeti doğru cevap.
<laughs> Alkışlıyorsun.
Siz gaza gelince hızlanıyorsunuz Selin Hanım. Ee, onu bırakmayın isterseniz çünkü on harflilerdeyiz artık.
Tamamdır.
Birleşik kelime soruyoruz ve mastarla bitiyor. Tezlik içeren bir birleşik fiil. Hadi buyurun gelsin bakalım. Bırakmak, serbest bırakmak anlamlarına gelen bir tabir.
Salıvermek.
Salıvermek doğru cevap.
Efendim on harfli ve son aradığımız cevap. Türkçe Arapça karması bir söz. Gelsin bakalım. Dil kazası.
Dil sürçmesi. Dili sürçmek.
Ee,
Dil, dili sürçmek.
dil soruda var ya.
Ha. A- ağız sürçmesi. Harf alabilir miyim?
Aha, alın.
A- harf alayım. Almayayım. Aldım.
Aman be. Hiç almanıza gerek yok biliyor musun?
A, a, a.
Dil kazası yaptıysak e, affola derler hatta.
Bir dakika ya, şu anda beynim şey oldu.
Evet, duymadınız bile beni.
A, dil sürçmesi, a, çullamak mı ne?
Hayır hayır.
Dil sürçmesi, sürç.
Aslında o doğru.
Sürçülisan.
Sürçülisan doğru cevap. Yani gerçekten Selin Hanım.
Cebelleştim.
Ne?
Cebelleştim.
Bayağı evet cebelleştiniz. Ee, aslında daha iyi bir puan alabilirdiniz. Yani sondaki stresten aldığınız harfler sizi biraz e, puan konusunda e, tekmeledi diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet, maalesef olsun.
sekiz bin sekiz yüz puan aldınız ama hiç fena bir puan değil.